Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 2300 lira civarında bir bilgisayar toplayacağız arkadaşlar. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Neler olacak arkadaşlar. Bakalım. İşlemciyle başlayalım isterseniz arkadaşlar. İşlemcide i5 kullanmayacağım arkadaşlar. Sarfiyat olmasın diye hem ucuz hem uygun bir sistem yapmak istiyorsak arkadaşlar. 7. nesil işlemciler çıktı. 7. nesil işlemcilerde 7100 arkadaşlar, 6100'ü hatırlarsınız. i3 6100'ü güzel bir işlemciydi. Yok sattı. Stoktan çabuk kalktı. Bu arada Ryzen işlemciler de gördüğünüz gibi stoklara girdi arkadaşlar. Ön sipariş olarak ödüyorsunuz. Geliyor. Geldiğinde hemen ilk siz alıyorsunuz. İşlemci olarak 7100'ü kullanacağım arkadaşlar. 6100'ün devamı olarak çıkan bir işlemci. 3.9 GHz işlemci hızı, 3 MB da ön belleğe sahip. Güzel bir işlemci, 3.9 GHz Intel'de güzel, hatırı sayılır bir hız arkadaşlar. Oyunlarda 4 çekirdekle desteklendiği için 3.9 GHz size mükemmel bir performans sunacaktır arkadaşlar. En ucuza en performanslı diyebilirim. Şimdi ona istinaden anakart olarak arkadaşlar MSI düşünüyorum. Bu yaptığım sistemi farklı yerlere de toplayacağım arkadaşlar. Yani farklı bir bilgisayar mecrasında da toplayıp bakacağız. Bakalım bakalım hani fiyat olarak o kadar bir fiyat farklılığı olacak mı? Bir deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi anakart olarak MSI'nin H110M Pro VD'si var. Onu düşünüyorum. Ortalama 250-260 civarında bir fiyatı var. Aynen şurada gördük. Neymiş? 259 muydu? Öyle bir fiyatı var arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 259 lira. H110M Pro VD. Bir bakalım doğru ürün mü? Pro VHL ekliyoruz arkadaşlar. Pro VD de kullanabilirsiniz. Pro VHL de kullanabilirsiniz. Pro VD kullanırsanız bir 20-30 lira bir daha fiyat farkı olur arkadaşlar. Dediğim gibi siz isterseniz Asus da kullanabilirsiniz. Fiyat olarak ama benzer ürünler benzer fiyatlara kullanabiliyorsunuz. Şimdi RAM olarak da 8 GB düşünüyorum arkadaşlar. Oyunlarda biliyorsunuz en sıkıntı çıkartmayan RAM miktarı 8 GB. Aşağısını kullandığınız zaman sıkıntı yaşayabiliyorsunuz.
Yanlışlıkla notebook RAM'lerine girdik arkadaşlar. Siteyi yenilediler, yenileyeli biraz kasıyor site. Arayüz güzel oldu ama site bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Şimdi RAM olarak arkadaşlar anakartımız 2133 MHz destekliyor. Biz de 2133 MHz bir RAM kullanacağız. Kingston olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, kimine Crucial diyorsun, kimine Corsair diyorsun. İnsanlar RAM markalarını bilmiyor, işte duymamış olabiliyor reklam azlığından dolayı. Crucial diyorsun misal, G-Skill diyorsun, adam o ne diyor sana. Ondan dolayı biz Kingston kullanalım o arkadaşlar şimdilik. Zaten ortalama 3 aşağı 5 yukarı fiyatlar da aynı. 264 lira 8 GB RAM'in fiyatı 260 civarlarında genel olarak. Bunu da sepetimize ekleyelim. Tamam, ürün sepetimizde. Şimdi SSD olarak Evo 750 kullanacağım arkadaşlar. 120 GB'lık. 247 lira fiyatı var. Bunu C yapacağım arkadaşlar. Tek parça. Performans almak için. Tek parça bu C mi olacak? Programlarımı vesairelerimi buraya yükleyeceğim. Oyun vesaire olduğu zaman da arkadaşlar 1 TB'lık Western Digital Blue SATA 3.0 7200 RPM 64 MB cache ile kullanacağım. Onun da fiyatı 235 lira. Onu da ekleyelim listemize. Şimdi arkadaşlar kasaya bakalım. Kasa olarak arkadaşlar şimdi herhangi bir şeye karar vermedim. Bakalım ne var ne yok. Şöyle genel bir kasalara bakalım. Bak kasa yazdım çıkmıyor arkadaş ya. Bilgisayar kasası yazalım. Yok artık. Notebook çıktı. O zaman şöyle yapalım. Parçalardan bakalım. En güzeli bunu yazalım. Bunun üzerinden kasalara yürüyelim. Middle Tower. Arkadaşlar o da güzel bir kasaydı. Bize power'lı bir kasa yapacağız. Çünkü ucuz olmasını istiyoruz. Bakalım bakalım ucuz. Middle Tower'da neyimiz var neyimiz yok. Hem şık olsun. Bu arada Kristal serisi Corsair'in çok güzelmiş ama 1039 lira fiyat nedir arkadaş ya? Ah ah gördüm arkadaşlar. Aha. Everest serisi hem ucuz Kaliteli demiyorum. Kaliteli deyince birçok arkadaş kızıyor arkadaşlar. Ama hani fiyatın ürünü diyeyim daha doğrusu. Kaliteli, çok üst düzey kaliteli değil ama Rampage Titan Plus kullanmayacağım çünkü onda şey yok. Aynen bakın şu işte kasa. Glory 420 watt bizim kullanacağımız ekran kartını da, ekran kartı benim aklımda az çok şey var. Ekran kartının fikri var. Ekran kartını da 420 watt power'la çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi cam kasa arkadaşlar. İçini komple görebiliyorsunuz. Zaten durun şöyle bir bakalım. Şu diğer resminden bir bakalım. Bu arkası. Şu içi. Ha, bakın şeyi sakladığınız power alt kısımda, şu kare kısımda. Bunu da ekleyelim. USB panelleri tepede 420 watt güce sahip. Bizim işimizi görür. 184 lirada güzel bir fiyat arkadaşlar böyle bir kasa için. Şimdi geriye ekran kartımız kaldı arkadaşlar. Ekran kartı olarak 1050 kullanacağım. MSI'nin bakın işte burada. GTX 1050 2 GB DDR5 128 bit. Bunun performansını araştırabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir ekran kartı. Soğutmaları bayağı büyük. Bundan zaten inceleme videosu falan yapıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2342 lira tuttu. 2300 dedik ama bir 42 lira fazla oldu. Arkadaşlar işte dolar kuruna göre değişiklik gösteriyor şu an için. Güncel kura göre 22-300 civarında alabileceğiniz güzel bir kasa oldu arkadaşlar. Performans olarak da ben güvence veriyorum size. Gayet güzel, bütün yeni çıkan oyunları güzel ayarlarda donmadan kasmadan oynayabileceğiniz bir bilgisayar arkadaşlar. Arkadaşlar bunları farklı mecralara da toplayacağım. Takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.